Hepinize selamlar dostlar, ben Hamza ve bugün sizlerle beraber Fortnite'ın daha yeni duyurduğu Fortnite Sezon 6 canlı etkinliği hakkında konuşacağız. Nasıl olacağını ve hatta sızdırılan bazı etkinlikle alakalı bilgileri de size aktaracağım ve sizinle birlikte bunları konuşacağız. Arkadaşlar, Fortnite'ın şu ana kadar yaptığı etkinliklerden çok büyük bir farkı var. Bunu da konuşacağız ve hatta buraya atlamamın da bir sebebi var. Bunu da videomuzda konuşacağız. Ama beni desteklemek istiyorsanız ve beni mutlu etmek istiyorsanız da kanalıma abone olup da bildirimleri açabilirsiniz. Her videomu attığımda ilk önce sizin haberinizin olması için ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada birlikte konuşuyoruz ve birlikte de bazı çekilişler yapıyoruz. Çekilişlerimize de katılabilirsiniz. Bu arada isterseniz bir tane internet kafe simülatörü çekilişi yapıyoruz. 20 Mart'a kadar siz de katılırsanız beni çok mutlu edersiniz ve kazanma şansınız da çok büyük arkadaşlar. Ve bunu diyerek buraya da neden atladığımı size söyleyeceğim. Ama ilk önce bu videoya tıklamanızın sebebi olan canlı etkinliğin nasıl olacağını ve diğer yapılan şu ana kadar yapılan canlı etkinliklerden farkının ne olduğunu konuşacağız arkadaşlar. Şu ana kadar yapılan canlı etkinliklerde arkadaşlar hatırlıyorsanız tam etkinlik zamanı geldiğinde bütün modlar devre dışı bırakılıp da oyunda etkinlikle alakalı bir tane mod getiriyordu ve biz de o moda girdiğimizde arkadaşlar canlı etkinliği resmen katılabilip de orada da canlı etkinliği 100 çevrimiçi kişiyle birlikte deneyimliyorduk, yaşıyorduk arkadaşlar. Ama bu 6. sezonla birlikte bunlar artık değişecek. Daha farklı olacak bundan sonra. Bundan sonra daha farklı olup olamayacağını size tam söyleyemiyorum ama 6. sezon daha farklı olacak. Daha farklı olacak derken size ne demek istiyorum? Tek oyunculu oyunlar oynadıysanız orada biliyorsunuzdur ki tek bir oyuncu var ve çevrim dışı da olabiliyor. Çevrim içi de çok olamıyor çünkü tek oyunculu yani oyunlar. Tek oyunculu oyunlarda bir tane konu olur ve o konu üzerine bazı kararlar verilerek de amaca ulaşılır. Öyle bir mantıkla ilerlenir ve bu 6. sezonun etkinliğinde arkadaşlar tek oyunculu bir oyunmuş gibi olacak. Yani bunu size derken ne demek istiyorum? Yani biz resmen çok büyük ihtimalle Jonesy karakteri kılığına gireceğiz olabilir ve o karakter kılığına girdiğimizde de sıfır noktasının patlamasını önleyebiliriz. Sıfır noktasının ne işe yaradığını, oyunda neden olduğunu ve daha doğrusu neden şu anda bizim map'imizde olduğunu da size şimdi söyleyeyim isterseniz. Sıfır noktası arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Sıfır noktası adam var. Sıfır noktası arkadaşlar oyunun şu anda döngüsünü, oyunu kontrol eden küre. Oyunu kontrol eden küre derken mesela biz her oyuna girdiğimizde 100 kişi bir otobüsten atlıyor ve kazanan ve oyunda ölenler oluyor.
Ve bu döngüyü sağlayan şey de oyunun hikayesine göre sıfır noktası. Ve sıfır noktası fark ettiğiniz gibi dengesizleşmeye başladı, kırılmaya başladı. Bunun sayesinde de oyuna bazı silahlar gelip gidiyor. Yani Flint Knock silahı getirilmişti hatırlıyorsanız. O kaldırıldı, Deagle getirildi, o gitti. Ondan sonra bir tane SMG silahı getirdiler, şu anda hala oyunda. Bunların belki de Fortnite'ın bize Fortnite'ın oyunda normal yaptığı güncellemeler sanıyor olabilirsiniz ama öyle değil. Bunlar sadece oyundaki sıfır noktasının dengesi bozulduğu için olan dengesizlikler. Yani dengesizlikler bazı insanların tahminlerine göre oyundaki oyuncu sayısı da değişecek olabilir diye düşünülüyor. Bu da başka bir konu ama onu başka videomuzda, başka videolarda söyleyebiliriz. Canlı etkinlik tek oyunculuğu gibi bir şey olacak. Yani oyunu yüklediğinizde bazı interneti yavaş olan arkadaşlarımız, eğer internetiniz yavaşsa biraz uzun sürede yükleniyor ve etkinlikleri falan kaçırıyorsunuz. Bildiğiniz gibi etkinlikleri kaçırmamanız için de ya da daha farklı sebeplerden dolayı Fortnite artık onu mesela güncellemeyi ne zaman yüklerseniz yüklediğiniz günde oyuna girdiğinizde direkt sizi etkinliğe atacak. Yani size güzel bir örnek olarak 10. sezonda 2. bölüm başladıktan sonra bizi fragmandan sonra direkt oyuna attı. Yani bize de öyle bir fragman izletebilirler ki onu da şimdi size söyleyeceğim. O fragman izledik, fragman gibi şey izleyebiliriz ve ardından da Jonesy karakteri olarak bir konu üzerine, bir şey üzerine hikayesini ilerletebiliriz arkadaşlar. Yani etkinlik sadece bizim üzerimize olacak. Yani Galactus Event'inde olduğu gibi biz Galactus Event'inde otobüslerle Galactus'u öldürüyorduk. Orada onu yenerek Fortnite'ı sözde kurtarmış oluyorduk. Peki size az önce bahsettiğim o fragman gibi şey nasıl bir şey olacak? Yani 16 Mart'ta geliyor bildiğiniz gibi 6. sezon ve 6 sezon gelmeden yani 15 Mart'ta bir gün önce arkadaşlar Fortnite kendi kanalına da, YouTube kanalına da bunu söyleyecek, gösterecek ve aynı zamanda da bir tane 6 sezon canlı etkinlik duyurusu yapacak arkadaşlar. Ve YouTube kanalında 15 dakikalık kısa bir tane film gibi bir tane video atacak ve o kısa filmde de sezon 5 ile sezon 6'sındaki olan şeyleri resmen kısa bir filmcik gibi, kısa animasyonlar gibi bize izletecekler ve resmen etkinliği bir video gibi izleyeceğiz. Size söylediğim gibi Fortnite bir tane Batman postu atmıştı. Orada Batman gözüküyordu. Bunun sayesinde de 6. sezonda Batman olacağı düşünülüyordu. Ve Batman'in geleceği aslında aşağı yukarı kanıtlandı ve kesinleşti. Ve Batman'in yapacağı oyunda, bu da bir oyunda Jonesy'ye göre bir avcı olarak gelecek oyuna ve onun görevi de oyunun neden böyle ikinci bölüme geçtiğini, ondan sonra efendime söyleyeyim neden böyle sıfır noktasının geri geldiğini, kırılmaya başladığını, böyle dengesizliklerin, böyle şeylerin olduğunu çözen kişi olarak Batman'i getirecekler ve o da Fortnite'ın hikayesini çözmeyi deneyecek ama başarıp başaramayacağı oyunun hikayesine bağlı zaten. Bildiğiniz gibi Fortnite'ın sezon 6'sının gelmesine 3-4 gün kaldı ve o 3-4 gün içinde de Altınlarınızı kullanmazsanız bunlar boşa gidecek diye bize Fortnite bunu duyurdu. Size az önce dediğim gibi de. Peki ya Jonesy neden sıfır noktasını kurtarıyor? Neden acaba Jonesy bizim zamanda geriye ilerledi? O da sıfır noktasıyla alakalı mı? Fortnite'ın 6. sezonunda bunu da çözebiliriz. Bu arada Fortnite'ın 6. sezonuyla birlikte size daha fazla, daha kaliteli videolar, yüklemeye, içerik yüklemeye başlayacağım ve o yüzden de kanalımıza abone olursanız beni çok desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz ve videolarımızı da izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Yeni egzotikler, altınlarla beraber de bu arada yeni egzotikler, yeni silahlar getirileceği düşünülüyor. Çünkü altınların yenilenmesinin sebebi de yeni oyuna bossların getirilebileceği. Yani yeni boss getirilecek derken de konu açılmışken yeni Midas, yani Midas karakteri vardı, onu hatırlıyorsunuzdur zaten. Midas karakterinin oyuna getirileceği düşünülüyor arkadaşlar. Çünkü Midas karakteri altın, yani dokunduğu her şey altına dönüşüyor ve oyuna altında getirilmişken de çok iyi bir bağlantıları olduğundan dolayı ya da oyun zaten bunları önceden düşündüğü için Midas boss'unu getirecek oyuna ve aynı zamanda kadın Midas da oyuna geldi, paketi geldi ve siz de ve bu yüzden de aslında birazcık bunu anlayabilmiş oluyoruz. Yani Midas'ın geri gelebileceği. Sizin düşünceleriniz neler, nasıl şeylerin olacağını düşünüyorsunuz sizce? Fortnite'ın 6. sezon temasının ne olacağını düşünüyorsunuz? Bunları hep yorumlara yazabilirsiniz. Geçenki teori videomuzda izleyebilirsiniz bu arada. Orada da çok iyi bir teoriler, bazı karakterlerle alakalı falan teoriler yapmıştık. Bu adamı aldık, umarım diğer adamı da öldürürüz. Aynı zamanda materyalin olması da çok iyi oldu bizim için.
Bu zaferi de sizin için aldım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım video gerçekten sizin için çok faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz ve beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup da videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelirseniz de sizle konuşmayı çok isterim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.